Cevahir'le arkadaşlığına kota koy Ulvi. Öbür türlü ben o Cevahir'i komaya sokacağım ve sen de onunla birlikte girmek zorunda kalacaksın her türlü.
Koydum zaten, haberin yok hacı. Koydum. Tabii. Bugün söylediği şeyler çok gücüme gitti, tamam mı? Bir de böyle görsen ha. Kız gibi ağlıyor ya, kız gibi ha.
Aşk Tom gerçekten mi ya?
Cevap bitti aga, bitti. Hayatımda yok artık.
Ah, sahiden mi?
Tabii.
Aşk Tom. Ay çok sevindim ya nihayet.
Seva.
Ha.
Bana bir öpücük versene ağızdan.
Gerizekalı gerizekalı konuşmasana be. Şimdi ağzımda ekmek çiğneyip vereceğim. Koyacaksın ondan sonra morarmış yerlerine.
Öpüşmüş sayıldık değil mi şimdi?
İşte bir nevi.
Sapından da yapak mı? Sapından.
Ya sapından falan deyip böyle sapık sapık konuşmasına gerizekalı, utandırma beni. Mahalledeyiz, yürü.
Vay Ulvi abim. Hayırlı akşamlar Ulvi abim.
Hayırlı akşamlar.
Duyduk ki Cevahir abiden kopmuşsunuz. Abim al bak bu benim kartım. Eğer keçe kardeşlere katılmak istersen seni at pazarında ikame ettirebiliriz. Her gün bir avuç küp şekeri bedava.
Ben bu yaştan sonra liseye gitmem aga, tamam mı? Lise üstü bir eğitim varsa bir kar tanesi olur, konarım ilimin ucuna.
O zaman söyle Sevim ablaya seni gündüzleri kreşe yazdırsın. Tek başına kalma. Kemik vurup yüzüne ilik çıkarırlar bu yörede.
Hadi lan sığır.
Kaburganı kucakla da gez.
Hadi lan hadi. Akıllı olun oğlum.
Saygılar Sevim abla. Saygılar.
Saygılar bizden. Aşk Tom. Sen bu keçe kardeşlerle arkadaş mı oldun?
Yok ya, ne olacağım?
Aa. Niye öyle diyorsun? Ben severim aslında o çocukları biliyor musun? Özünde iyi çocuklar yani. Ama küçük yaşta at kesmeye başladıkları için biraz işte etten mahrum kalmışlar. O yüzden böyle <laughs> beyinleri löp löp kota yapmış. O kadar yani, yoksa bir sıkıntı yok.
Müfo. Aga bak bir numara var, tamam mı? elli kontere sınırsız sohbet.
Aldığın kontörün yarısını Müfik'e vereceksin. Artık aldığın her şeyin yarısını Müfik'e vereceksin. Misal çorap aldın diyelim, teki Müfik'in.
İyi de aga. Yani ben kışın kilotlu çorap giyiyorum. Ne yapacağız? O zaman kilotu Müfo'ya vereyim, çorap bana kalsın. Tamam mı? Prosedür yerini bulsun.
Neyse.
Şimdi hep beraber masaja gideceğiz. Senin bu ezik halinden eser kalmayacak.
O zaman ben mi yapacağım size masajı Bilo? Bak.
Höst lan! Tayın oğlu! Ben hayatta etime erkek eti değdirmedim. Neyse vazgeçtim. Arabaya binip dolaşalım, müzikle piyasaları allak bullak edelim. Sen de bizi koşarak takip edeceksin Midilli.
Koşarak ama takip mesafesinde. Buyurun. Buyurun. Şöyle tostu da buyurun. <coughs>
Otur lan Midilli, otur. Otur. Bana bak lan çarık. Seni aramıza aldım ama sana pek güvenmiyorum. Ezik Cevo'ya acanlık ediyor olabilir mi? Aramızda İrlandalı istemem ben.
Ben İrlandalı değilim ki ya Bilo. İnce asılıyım, olmaz olayım aga.
Müfik de Hacılarlı Kurudarlı. Beni ardınla dinleme lan. Sana güvenmemi istiyorsan bir takım testleri geçeceksin. Rüştünü ispat edeceksin.
Ya Bilo ne sınavından bahsediyorsun aga ya? Sen al şunu tamam mı? Bak beni geçir tamam mı? Test olmadı el klasik oldu hacı. Hem zaten biri girmeden ben giremem. Olmadı müfit girsin sınava.
Ben beş liraya tamah etmem ulan! Karanlıkların efendisiyim ben. Müfik de senin üstün. Sen pilavsın o döner. Kalk lan. Pilav altı. Süperkulade bir soru geldi aklıma. Önce şu A noktasından bir hareket edelim. Bırak! Sen arkamızdan gel. Beş adım. Bir, iki, üç, dört, beş, gel!
Oldu mu? Oldu. Seva ortağım. Sana var ya böyle acayip kıvançlı bir haberim var ha.
Benim de sana sürprizlerim var.
Anam.
Ay hemen ürkme üvey kuşum, bak ne yazdırdım. U, kalp, S. Arkasını çeviriyoruz. Hasretimsin. Ya eğer canımıza kasteden olursa böyle hasretimizle vuruveririz beline beline, anlıyor musun?
Copu kesti ya. Süper ha. Araba gibi olmuş. Hemen bilesim geldi ben buna.
Ya aşk Tom, düğünümüzde daha süslünü yaparız inşallah, ona binersin. E Kıvançlı haberi neymiş? Pitonum.
Hani hep sen bana diyordun ya. Cevan'ın yanında olma, yancısı olma, yama olma diye falan.
Evet.
Artık değilim aga.
Ulvi ne diyorsun?
Tabii ya, artık Müfi'nin yancısıyım.
Ulvi ne diyorsun?
Ulvi, Ulvi ne diyorsun sen ya? Şimdi yancının yancısı mı oldun? Ulvi, ben sana adam ol, adam ol dedikçe sen kendini iyice köle Isaura'ya bağladın ya. Ulvi ben şimdi senin mesaneni patlatıp idrarından karakter tahlili yapmazsam şu yüce ya Rabbim bir kez daha bana doğuşmayı nasip etmesin ya. Ulvi bence, bence hacetinin yettiği yere kadar kaç Ulvi ya.
Ama Sebo, Müfik çok temiz çocuk ya. Çok temiz. İnan ki bak üç tane yabancı dili var. Çok birikimli, tamam mı? Adam sırf mütevaziliğinden o dilleri konuşmuyor ya. Bak üstüme gelme. Yemin ediyorum var ya mor çatıya kaçarım ha.
Atasporuna geri döndürtüyorsun beni Ulvi.
Ya.
Gel buraya diyorum sana, gel.